Hello. Bugün kumsala geldik.
Çeşme Alaçatı.
Çeşme Alaçatı.
Kumsal önce direkt deniz karşısında.
Tabii ki deniz karşısında. Oy, hava vallahi kırk derece, çok sıcak.
Ya da otuz dokuz derece.
Hayır.
otuz dokuz derece hava.
otuz dokuz derece mi? Ama otuz dokuz çok çok. Heh, burası. Yok, ben biraz burada durayım.
Gördüm, gördüm.
<gasps> Gördük lan. Oğlum arısıymış.
Kaldırma, sola geç, sola geç. Sola geç.
Ay.
Karıncaya bak.
Ay, karıncaya bak.
Çok büyük değil mi lan?
Çok büyük bir karınca.
Evet. Diğer yavrulardan daha büyük.
Babacığım, bir şey söyleyebilir miyim?
Merhaba, bu yana gel de araba geliyor.
Göstermişsin.
Sen benim kafana çarpıyor.
Çok minikler de kafama çarpabilir diye evet.
Hmm.
Bak, bak geçiyor. Bak geçemiyor.
Evet.
Balon, balon. Bak nerede burada?
Yok, hiç kimse yok.
Uzaklarında.
Bakın kumsal orası görünüyor. Bakın.
Kumsal değil.
Yakınlaştır. Ay dur, yakın. Ay, araba geliyor.
Kumsal değil.
Ay ay pardon, yanlış söyledim.
Deniz.
Deniz bakın karşısından görünüyor.
Böyle ha öyle.
Balon, balon.
Kamerayı. Bakın.
Şu, şu taşların oradan geçince bitti.
Hemen kaldırımı çıkalım.
Duruyor.
Evet arkadaşlar, kumsal burası. Geldik.
Sahile geldik.
Evet, çok şükür.
Plaja geldik.
Biraz değil.
Plaj burası.
Doğru, bura plaj.
Burası Alaçatı plajı.
Ama çok dalga var. Çok rüzgar esiyor.
Plaj kuralları yavaş bekleyin, bekleyin. Evet, gel yanıma.
Bir.
Daha hızlı geç.
Bekle gel.
Hızlı geç. Kanalıma abone olun, yorum yazmayı unutmayın.